Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Nasılsınız? Evet, bugün sizlerle kanalımızda uzun süre boyunca yapmadığım bir içeriğim var. Bugün sizlere korku hikayesi okuyacağım. Evet, bugün size tam olarak 3 tane korku hikayesi anlatacağım. Bence korku hikayelerini özledik. Böyle bir seri başlatmayı düşünüyorum. Daha önce aslında vardı böyle bir listemiz, korku hikayesi okudum ancak çok fazla yapmadım. Bununla ilgili çok fazla videomuz yok. Bunları biraz daha çeşitlendirmeye karar verdim. Konsept korku hikayeleri anlatacağım. Her videoda anlattığım korku hikayelerinin genel bir konsepti olacak. Bugünkü konumuz gece vardiyası. Size bugün 3 tane gece vardiyası korku hikayesini anlatacağım. Ancak bu harika ötesi korkunç hikayelere geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Kanalıma abone olduğunuzda beni aşırı derecede çok fazla mutlu ediyorsunuz. O yüzden lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Evet, eğer kanalıma abone olduysak, bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ettiyseniz ve tabii ki de hazırsanız başlayalım. Bunun gece boyunca son teslimatlardan biri olması gerekiyordu. Leonardo'nun pizza dükkanında çalışıyordum. Patronlarımdan biri olan Frank de gece vardiyasındaydı ve hangi teslimatı kimin yapacağını seçiyordu. Bir çift standart pizza siparişi aldık. Adresi ve kişinin telefon numarasını içeren bir kağıt verdi bana. Bu olay yaşandığında 2009 yılındaydık ve GPS içeren bir telefonum yoktu. Sadece basit, katlanabilir bir telefonum vardı. Teslimat yaparken yolumu bulmak için eski okul haritasını kullanmak zorundaydım. Bu evin, yani son teslimatımı yapacağım yerin olduğu sokak Willows Road gibi bir şeydi. Ev numarasını hatırlamıyorum. Sipariş verenin adını da hatırlamıyorum. Ama bu yeri bulması gerçekten zordu. Ev kırsal bir yerdeydi. Sadece ormanlar, tarım arazileri ve bir sürü ağaç vardı. Sokak lambalarının eksikliği de işleri pek kolaylaştırmıyordu. Haritayı birkaç kez kontrol etmek için durmak zorunda kaldım ve eve ulaşamadığım için stres seviyem artıyordu. Karanlık, sessiz ve karmaşık bir yol üzerinde ilerlerken patronumun verdiği kağıttaki numarayı aramaya karar verdim.
Telefon birkaç kez çaldı. Telefon yaklaşık 10 kez çaldıktan sonra biri telefonu açtı. Telefonu açan kişinin merhaba demesini bekledim. Ancak karşı taraftan ses gelmediğinde ben dedim. Ve ardından karşı taraftan ses merhaba dedi. Bu alçak, derin ama yumuşak bir sesti. Ben pizza kuryesiyim. Yerini bulmakta zorlanıyorum dedim. Adam evin olduğu yolun toprak yol gibi göründüğünü açıkladı. Çevresini tarif ederken çok yavaş ve monoton bir ses tonu kullanıyordu. Ve sonunda buldum. Arabamı dar bir toprak yola döndürdüm. Bu yolu kesinlikle gözden kaçırmak çok kolaydı. Yavaşça ve dikkatli sürdükten yaklaşık 30 saniye sonra küçük bir evin önündeydim. Pencereden soluk turuncu bir ışık yansıyordu. Arabamı evin önündeki tek araç olan eski pick-up kamyonunun yanına park ettim. Yolcu koltuğundaki iki pizzayı aldım ve evin ön kapısına yöneldim. Kapının üzerinde bir zil aradım ama bulamadım. Bu yüzden kapıyı tıklattım. İçeriden müzik sesi geliyordu. Sonra kapıya doğru yaklaşan adımların sesini duydum. Ve yaklaşık 10 saniye sonra kapı açıldı. Bir kişinin suratının neredeyse çeyreğini görebiliyordum. Gözlerinden birini bana doğru çevirdi ve büyük bir heyecanla "Sen pizza sipariş verdin değil mi?" diye sordum. Adam "Aa evet, pizza" dedi. Telefon görüşmemizdeki sesini tanıdım. Garip bir sessizlik oldu. Ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Sadece nakit paranız var mı diye sordum. Adam cevap vermedi. Sadece kıkırdamaya başladı. Ne olduğunu bilemiyorum çünkü kahkahası çok derindi ve tizdi. Ama o kadar ince ve yumuşaktı ki sonra şaşırtıcı derecede yüksek ve sert bir tonla "Randall" diye bağırdı. Durumu çok tuhaf bulmuştum. Artık bu kadar tuhaflığı kaldıramayacağımı düşündüm. Döndüm ve kapıya doğru yürümeye başladım. Dışarı çıkmadan önce koridora baktığımda adamın dans ettiğini gördüm. Ve birden durdu. Bana bakıyordu. Kapıdan dışarı çıktım ve ardımdan kapıyı kapattım. Arabaya hızla geri döndüm ve nedenini bilmeden hala pizzaları tutuyordum. Pizza kutularını tekrar yolcu koltuğuna attım ve arabayı mümkün olan en hızlı şekilde sürdüm. Arabayı geri geri sürerken eve bir daha baktım. Kapının tamamen açıldığını gördüm. Kalbim hızlı hızlı atmaya başladı ve hızlıca arabamı o toprak yoldan geri yola çıkardım. Pizza dükkanına geri dönmek zorundaydım. Frank'i başıma gelenleri bildirmek için aradım. Bana kızgın değildi. Pizzacıya geri döndüğümde herkes gitmişti. Başıma gelenleri anlattığımda başkalarına açıklarken durumun ne kadar komik olduğunu görebiliyorum. Ama o an komik değildi. O evde olup bitenler normal değildi ve o kişilerin pizza almak gibi bir niyetleri olduğunu sanmıyorum. Ürkütücü.
Şu anda 20 yaşındayım. Ancak hikayenin geçtiği zamanda 19 yaşındaydım. Delaware'de yaşıyorum. Genellikle küçük ve sessiz bir kasabadır. Ta ki sonbahar ve ilkbaharda üniversite sezonu gelene kadar. Newark, Amerika'da büyük ve saygın bir okul olan Delaware Üniversitesi'ne ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca büyük bir parti okulu olarak da ün salmıştır. Bu yüzden üniversite öğrencileri geldiğinde her yer çok daha canlı hale gelir. Neyse ki Jimmy John's'ta bisikletli teslimat görevlisi olarak çalışıyorum. Bu işi hala yapıyorum. Bu olay ilkbaharda salı veya çarşamba gecesi gerçekleşti. Nisan sonu ya da Mayıs başıydı, tam hatırlamıyorum. Çalışma vardiyam saat 7 ile gece 2 arasındaydı. Çalıştığım Jimmy John's hafta içi saat 2'de, hafta sonu ise saat 3'te kapanır. Bu saatlerde açık olan birkaç yerden biriyiz. Bu yüzden bir sürü sarhoş üniversite öğrencisi sipariş vermek için gelir ve oldukça yoğun olur. Teslimatlar adeta çılgıncaydı ve bu durum çok sinir bozucuydu. Ama bu da birçok bahşiş demekti. Bu sebeple buna katlanırdım. Olayın olduğu gece vardiyamın son gecesiydi ve saat 2'ye yaklaşıyordu. Son bir teslimat daha geldi. Bu durum beni sinirlendirdi çünkü vardiyamı bitirmek ve eve gidip biraz uyumak istiyordum. Ancak seçeneğim olmadığı için teslimatı aldım. Nereye gideceğimi çok iyi biliyordum. Neredeyse sokağı ezbere biliyordum. Teslimatları bisikletle gerçekleştiriyorduk. Bisikletle yapmamızın sebebi bazen üniversite sezonunda yolların yoğun olmasıydı. Bu sebeple bisiklet kullanmak bazen teslimatları daha hızlı yapmamızı sağlıyordu. Bisikletimi en hızlı şekilde evin önüne sürdüm. 10 dakikadan az bir süre geçmişti. Kapıya sertçe vurdum ama cevap yoktu. Bir kez daha sertçe vurdum. Yine hiçbir şey olmadı. Eğer birisi kapıyı açmazsa siparişi geri götürmem gerekiyordu. Bu yüzden birazcık öfkelendim. Bu teslimat gerçekten zamanımı harcıyordu. Makbuzdaki numarayı aradım ama kimse cevap vermedi. Tam restoranı aramaya hazırlanırken karşımdaki bir çalılıktan gelen gürültü seslerini duydum. İçimi bir anda garip bir korku hissi bürüdü. Bunun muhtemelen rüzgardan kaynaklı olduğunu düşündüm ama yine de bakmaya karar verdim. Ve bunu yaptığımda bir kişinin karşımdaki bahçede çalının arkasında çömelmiş pozisyonda gördüm. Yüz hatlarını tamamen göremesem de bana doğru baktığını biliyordum. Kalbim hızla atıyordu. Onu fark etmemiş gibi davranarak tekrar kapıyı yüksek sesle çaldım. Yine cevap yoktu. Paniklemeye başladım. Bunun bir tuzak olup olmayacağını düşünerek giderek panikliyordum. Bahçeye tekrar hızla bir göz attım. Adam hala çalıların arkasında çömelmeye devam ediyordu. Beni izliyordu.
Gittikçe korkuyordum. İçeri girmek ve beni izleyen bu adamdan uzaklaşmak istedim. Ama bisikletimi çalabilirdi. Bu da işimi yapamayacağım anlamına gelirdi. Ayrıca bu kişinin silahlı olup olmadığını da bilmiyordum. Eğer içeri girersem gerçekten bir şey yapıp yapmayacağını bilemiyordum. Ve içeriden sonunda ses geldi. O da arkadaşının kapıyı kilitlediğini ve bu yüzden kapıyı açamayacağını söyledi. İlk başta tereddüt ettim. Çünkü bahşiş alamayacaktım. Ancak bu noktada düşüneceğim son şey bahşişti. Ben de pizzayı kapının önüne bıraktım ve hızlıca bisiklete doğru yöneldim. Ve bisikletime bindiğim gibi adamın aniden çalılıkların arkasından atıldığını duydum. Hızla sola döndüm. Adam arkamdan bana doğru koşuyordu. Elinde bir şey tuttuğunu gördüm. Bana saldırmaya hazır gibi görünüyordu. Panikledim ve hemen en hızlı şekilde gitmeye çalıştım. Kalbim daha önce hiç olmadığı kadar hızlı atıyordu. Birkaç blok uzakta olduğumdan geriye bakmadım. En sonunda dönüp baktığımda adam hala oradaydı. Beni uzaklaşırken izliyordu. Beni takip etmek için hiçbir girişimde bulunmadı ve bir an sonra gözden kayboldum. Bu gerçekten ürkütücüydü. Bir zamanlar şehrin endüstriyel bölgesinde oldukça ürkütücü bir depoda gece güvenlik görevlisi olarak çalışıyordum. Depo yıllardır kullanılmıyordu, terk edilmişti. Ancak son zamanlarda yaşanan vandalizm ve hırsızlık raporları nedeniyle çalıştığım güvenlik şirketi bölgede devriye gezmemizi istemişti. Görevim oldukça basitti. Her saatte bir depo etrafında dolaşarak içeri girmeye çalışanları yakalayıp tutmak ve çevresindeki şüpheli faaliyetleri gözlemlemekti. Çoğu geceler sessiz geçerdi ama unutamayacağım bir gece vardı. Ve ben rutin turumu yaparken telsizim aniden çalmaya başladı. Gözetmenim depo arkasında bulunan bir hareket sensörünün tetiklendiğini ve benim bu durumu araştırmamı istedi. Hemen el fenerimi aldım ve alarmın gittiği yere doğru yöneldim. Depo arkasına yaklaştıkça kapının açık olduğunu fark ettim. Üstelik kilidi de kırıktı. Bu durum beni hemen huzursuz etti. Ama bu hissi bir kenara bırakıp bölgeyi aramaya devam ettim. El fenerimi depo etrafında döndürdüm. Ama olağan dışı bir şey göremedim. Gözetmenime yanlış alarm olduğunu bildirmek üzereyken depodan içeriden gelen bir ses duydum. İçeride biri veya bir şeyin hareket ettiği gibi bir ses çıkıyordu. Bir an tereddüt ettim. İçeri girip araştırmalı mı yoksa destek gelene kadar beklemeli miydim?
Karar veremedim. Tam o sırada telsizim çaldı ve gözetmenim benim yerimde kalıp destek gelene kadar beklememi söyledi. Hızla duyduklarımı ilettim ve yardımı endişeyle bekledim. Karanlıkta dururken birinin beni izlediği hissinden kurtulamıyordum. Omzumda bir ürperti hissettim ve el fenerimi daha sıkı tuttum. Birden arkamdan gelen adımların sesini duydum. Dönüp el fenerimi sesin geldiği yöne doğru çevirdim. Ama orada kimse yoktu. Kalbimin göğsümde hızla attığını hissettim. Alanı tarayarak herhangi bir hareketin olup olmadığını baktım. İşte o zaman duydum. Karanlıktan gelen düşük, mide bulandırıcı bir kükreme. Sanki ses arkamdan geliyordu. Donup kaldım. Ses giderek daha da yükseldi ve sonra ani bir şekilde durdu. Uzun bir süre öyle durdum. Kalbim hala korkuyla çarpıyordu. Sonunda yaklaşan adımların sesini tekrar duydum. Ama bu sefer polis arabasının ışıklarını gördüm. Yardım nihayet gelmişti. Nefes nefese polisler arabalarından indi ve bana doğru yaklaştılar. Ve içeriye depoyu araştırmak üzere eşlik etmeyi kabul ettiler. Binanın her bir santimini aradık ama olağan dışı bir şey bulamadık. Zorla girildiğine dair bir işaret yoktu. Vandalizm veya hırsızlık belirtisi yoktu. Alarmı tetikleyen her neyse sanki havada kaybolmuş gibi görünüyordu. Bugüne kadar o gece ne olduğunu hala bilmiyorum. Acaba ben hayal mi etmiştim yoksa daha karanlık bir şey mi vardı? Tek bildiğim oradan sağ salim çıkmış olmaktan dolayı minnettarım. Evet, gece vardiyası ile ilgili korku hikayelerimiz bu kadardı. En çok etkilendiğiniz hikaye hangisi oldu? Benim şahsen ikincisinden, üçü de çok güzeldi ama ikincisinden ayrı bir tırstım. <laughs> Çünkü bir kovalamaca vardı ve biri tarafından kovalanıyor olmak beni ürpertiyor. Peki sizi en çok rahatsız eden hikaye hangisi oldu? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Ve bu konsept eğer hoşunuza gittiyse ve devamını istiyorsanız yine yorum yapmayı ve bundan sonraki hikaye konumuzun ne olması gerektiğiyle ilgili yorum yapmayı unutmayın. Videoyu kapamadan önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.